Oğlum bayağı iyi yapmışlar. Oğlum hepimiz aynı
Vallahi öyle.
Ay.
yerdeyiz değil mi? O Allah belanı versin.
Ananı.
Gel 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 şimdi gel gel gel.
Shift'e basılı gidiyor bir de adam.
Oğlum burası şey değil mi lan?
Oğlum çok iyi yalnız ha.
Outlast'taki şey değil mi?
Evet. Evet.
Aynen. Sesi kısmak serbest mi?
Ortadaki ev.
<laughs>
Hayır hayır, full ses oynuyorsun.
Son ses benim vallahi full.
Benim de çok yüksek.
Benim de full.
Ben girmem. Açtı atla atla.
Ben
Tamam.
Ben girerim.
<laughs> önde biri gitsin.
Ananı satayım. Çağrı pingim var senin.
Oğlum.
Hadi al bıç.
Ananı.
E'ye bas E'ye.
Oo şekilli bıçak.
Oo.
Kardeşim buralardan lan. Drop düşüyor mu buralara?
Ah.
Ana bir şey patladı lan.
Ben yanlışlıkla patlattım.
Kanka bu map'te ne yapıyoruz? Şey zombi falan geliyor, onları mı kesiyoruz, biçiyoruz, ne yapıyoruz?
Yok zombi değil de bence bu tuhaf köylüler gelecekmiş gibi bir his var içimde.
Galiba.
Köy milletin efendisidir. Hadi abi gel.
Ana ip var lan.
Lan arkadaki Ares yerler seni,
Gel gel lan.
Kanka shift'i ne zaman bırakacağız ya?
gel buraya.
Ben şey hissettim, ameli hissettim şu an kendimi.
Çağrı gibi hissettim ben.
Bende niye ping var ya?
Hadi.
Ana gitti.
Gelin beyler, yandan gireceğiz. Aa buldum galiba, gelin.
Araba egzozu var lan.
Allah bela, Allah belanı versin.
Aa mal. Mal.
Lan.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Tek.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Ay.
Ay.
Aşağı atla, gel buraya. <laughs>
Anlamadım ben.
Oğlum korkunç lan.
Eee.
Bir dakika ben ruh sağlığım için ben biraz sesini kısıyorum.
Çağrı internet mi gitti? Gel buraya. Hayır hayır kısma.
Kanka çok yüksek.
Son ses.
Kanka sakın tüplere vurmayın, patlıyor.
Deneyeceğim.
Oğlum sıkıştım burada.
Ah!
Evet, Allah'tan
Patlıyormuş. <laughs>
<laughs>
vurmadım.
Kanka oyunun sesini kısmayın ya. Açın herkes.
Arkadaşlar gelin.
Son ses, son ses.
Kapı açıldı.
Kapı açıldı diye kapıda bekliyor şerefsiz.
Su var yerde. Abi yine tıkıldım ya, tıkıldım.
Aa.
Heh.
Tıkıldım.
Kilitli.
Beyler bu sallanıyor bakın, bence bu kırılacak.
Burada bak, gel gel burada var var gel burada var. Ananın.
Ne var?
Ban bandaj buldum ben bir tane. Bandaj aldım.
Ölü var burada. Ölü var.
Ay.
Ölü var.
Beyler bir dakika, şu bence bir işe yarıyor, bir baksaydık. Ben arkada kaldım.
Aa silah var.
Aa silah var. Her...
Aa silah ananı avradını.
Ananı.
Hani silah? Ha aldım ben.
E'ye bas. Aynı yer burası amına.
Aa evet.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Gelin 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 gelin.
Buna buna kıracağız. Gel. Aa bu bir işimize yarayacak bakın.
Çağrı iksirli onu.
Aa şuradan şuradan gel gel. La aman hemen buldum.
Lan.
Kanka bu ne?
Ananı avradını çıkmıyor ha. Kilitli.
Ee, bitti. Bu kadardı.
Bir dakika.
Hadi. <laughs> Hadi kapat videoyu.
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Bak şu kutu bir
Aa!
Kanka dur
işe yarıyor.
Aa!
dur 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 dur. O ne?
Bekleyin geliyorum bekleyin. Ayol. Ayol beni bekleyin.
Bek gel gel bekliyoruz.
Aha hadi.
O yerdeki ne?
<laughs>
Hadi girin.
Ben girerim.
Ben sıkmam.
Tamam, ee, ben de gideyim.
Ben de girdim.
Lan şunu bir bıçaklayın ama. Bak dedim ben size, bıçaklayın onu.
Lan.
Vurun anasına vur. <laughs>
Korktum lan harbi.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee?
Aç, aç kapıyı.
Ananı satayım.
Beyler bu ışık gidip gelmesi çok kötü.
Kanka çok karanlık. Kendimi diskoda hissediyorum şu an ya.
Beyler burada bir şeyler var.
Oğlum ben vallahi korkuyorum ha.
Kafayı yedim yine.
Bence buradan, bence
Kapıyı kapat kapıyı.
Çağrı.
buradan, bence buradan.
Kapı kapandı.
Allah belanı versin.
Anlamadım. <laughs>
Oğlum burada bir tane daha var.
Kanka yerde bir şey var.
Bu canlanacak mı?
<laughs> Canlanmıyor demek ki.
Kanka bu kapıyı denedik mi?
Kanka o kapının sağında bir şey var. Bak ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hiç şey yok.
Ne var? Allah senin belanı.
Ananı satayım takıldım ha.
Kan gidiyor, gel gel bak kardeşim. Ananı.
Ananı avradını
Anlamadım.
Ananı satayım.
satayım.
Allah belanı versin.
<laughs>
Ne oluyor? O
Aa, geliyor.
Bir şey gelecek. Bir şey gelecek.
Şey gelecek, bir şey geliyor.
Silah alsın herkes eline. Eline silah alsın.
nereden geliyor? Oğlum <laughs> çok kötü. Orada bir
Tamam.
Lan arkada bırak, arkada bırakmayın beni.
şey var, ben değil.
Kur kapat.
Ayak izi var, ayak izi gel buraya.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Çok
Gel buraya.
Ayak izi
iyi ya.
Gel buraya, gel buraya.
var yerde, yerde ayak izi var.
Allah belanı.
<laughs>
Anlaşıldı.
Ay.
Anladım. Tamam, sakin, sakin.
Yerde bir şey daha var. Bıçaklarım onu ben.
Tamam.
Ananı satayım sese bak ya. Kilitli bu kapı.
Kanka
Beyler
Aga biz
bak.
ben buraya girmem.
beraber.
Buraya biri girsin.
Şuradan çıkacağız. Şuradan çıkıyor. Çıkılmıyor sanırım.
Boş burası.
Bu ne?
Yok çıkılmıyormuş. Bu ne kanka?
Televizyon var burada.
Bir dakika.
Kanka televizyon.
Kanka bu televizyon bir bok olacak.
Aa mermi.
Hani mermi?
Nerede?
Tamam burada.
Evet aldı herkes.
Ananı avradını bitirdi. Sadece bir kişi alabiliyormuş. Mermileri hemen almayalım bir dakika. Şu taraf. Ay!
Aa bir kişi mi aldı?
Ananı avradını.
Aa!
Ne oluyor lan?
Elle Momonati.
Oğlum korku map'i.
Göz var.
Elle Momonati. Kaç.
Beyler gel.
Beyler biri geliyor.
Kapı açılmıyordu bu kapı. Vallahi açılmıyordu. Bir kere billahi açılmıyordu bu kapı. Aha kapı kapandı.
Kanka gelin lan!
Kapı kapandı.
Oğlum.
Çağrı. Çağrı.
Ay ikimiz kaldık. İkimiz kaldık. Ananı satayım.
Aha ben te
Aa ben geldim.
Ah.
ben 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 kaldım.
Aa Çağrı gitti. Kalk kalk kalk.
<laughs>
Çağrı'yı bırak, yem bırak, kaç. Ha geldim.
Ha.
Aa geldim.
Nasıl oldu?
Ben E'ye basınca geldim.
Kanka oradaki tablo.
Ananı avradını.
Allah belanı versin. Bir dakika şu köşeden köşeden.
Oğlum.
Kanka şu tablo ne?
Aa bu kilitli.
Şu tabloyu vursana bir.
Kanka buradan gideceğiz.
Mermini harcama oğlum. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben de gidiyorum. Ana yerde bir şeyler var. Yemin ederim bir şey var yerde.
Yavaş gelin, yavaş yavaş.
Ay kırılıyor kırılıyor.
Kanka bu çıtlıyor bu. Çıtlıyor bu.
Ah.
Lan! Oğlum niye kırıyorsunuz? Düşüyordum az daha.
Biz kırmadık geri zekalı.
Hemen. Hemen hemen hemen.
Ay kırıldı. Ananı satayım.
Ee, bir ben mi geçtim? Hadi gel Çağrı, korkuyorum.
Umarım checkpoint vardır.
Ya olmaz öyle
Çağrı.
Aa.
ya.
Ya var ya.
Aha can kız var, can kız var, can can.
E bitti mi?
Vur.
Kız önde. Aha.
Hayır.
Kalkıyor.
Vurma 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 vurma. Ananı avradı gitti gitti.
Aa hareket edemiyorum.
Bebek var orada.
<laughs> Kanka bence restleyin biz de gerek ya.
Tamam can.
Ya da boş ver oynayalım.
Kanka zaten bekleyin siz şimdi.
Biz zaten korkuyoruz.
Kanka bak ayak izleri var burada. Lan.
Ananı ananı avradı dondum ben.
Çağrı.
Ay.
Ananı ananı avradınız.
Ananı sat.
Can niye gözünü kapattın şerefsiz?
Vallahi öyle oldu. <laughs>
Aa!
Can bence gözünü kapattı kanka o, o bir şey olunca.
Bence de.
Değil mi? Dün doğruyu söyle.
Yok, kulaklığı çıkarttım.
Ya hayır neden yani kanka?
Kanka korktum.
Aa,
Aa.
Ananı satayım.
aa.
Kanka gir.
Gel lan buraya gel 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 gel. Anlana bu.
Ananı.
Aha. Çağrı.
Gitti.
Bir yerler patlayacak.
Aa silah var.
Aa şey var burada, silah var. Onu al, ben onu oynayamıyorum.
Revolver var, revolver.
Revolver, revolver. Ama benim mermim az, almam lazım.
Mermi yok.
Kanka sekize sekiz var.
Lan Çağrı.
sekiz mermi.
Ananı avradını yine.
Anlamadım ben. Lan Can ha burada mısın?
<laughs>
Çağrı gel.
Aga burada bir şey olması lazım ya.
Ya iki korkak kaldı.
Bekle bekle. Aa dur dur. Lan kaldım öyle ben. Yok tamam.
Kanka girsene şuraya bir. Lan.
Ananı geliyor, bir şey geliyor. Oy vuruyor lan.
Anam manyak.
Kanka sol tıka basılı tutar mısın?
Koş.
Can on yedi canım var, ne yapıyorsun?
Lan niye o kapıdan geçemiyor lan?
Kanka geç kapıdan. Çağrı gel.
Ya çık çık ya.
<laughs>
Gel şuraya.
Kanka siz bunu yapamayacağınız ha bence.
Gel şuraya.
Kanka mermimiz az. Bu arada burada bak kan izi var.
O solda adam var.
Ya.
Solda bir şey var. Sol kapıda.
Açılmıyor kapı.
Sol kapı açılmıyor.
Açıl.
Anlamadım. Anlamadım.
Varmış demek ki. Baba ses kastı.
Tek miyim abi?
Evet.
Evet, taksi Can.
Abi ben rest çekiyorum, beraber gidelim.
Can.
<laughs>
Aa! <laughs> Yalnız soruyor.
Yemedi.
Aa checkpoint var oğlum burada, ne yapıyorsunuz ya? Kapı vardı ya.
Lan salak mısınız?
Kim o yeniden başladı Alper?
Bir daha rest çekeyim, belki hala duruyordur checkpoint. Duruyor mu? Duruyor.
Duruyor.
Hayır duruyor bir şey,
Evet duruyor.
Duruyor duruyor.
dur bakayım.
Neredeydik? Nereden başlıyoruz?
Ha buradan.
Ananı satayım yine. Aa
İyi lan tamam.
Oha.
soldan başlıyor. Checkpoint burası iyi.
Aa, şey silahımız yok.
Şuradan şuradan gel gel.
Kanka yok çünkü burada silah.
Buradan buradan.
Lan.
Alper ittir orayı. Orada silahımız var, alalım. Ulan silahlarımız gitti ya.
Ee,
Çekil.
Bıçak vardı sustalı ne güzel, o gitti.
kanka onu bir itirsenize. Bir E'ye bassanıza bu.
İttir ittir, çağrı ittirmiş ona.
Yo şu ben ittiriyorum, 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 ittiriyorum.
Aynen.
Tamam mı?
<laughs> Hepimiz aynı anda.
Aynen. Şu yerdekini bıçaklamayı unutmayın.
Birbirimizin canı gidiyor mu?
Ha.
Hayır.
Bu canlanacak değil mi? Bunun
Evet evet.
Evet evet.
kafasına vuralım.
Kanka hepiniz mi gelmeniz lazım acaba canlanması için?
Olabilir.
Evet. Gir, canlanacak.
<laughs>
Bak bak bak. Gir lan.
Eee?
Ee?
Hani oğlum niye canlanmıyor bu?
Ha kapıyı açınca herhalde.
Bakayım.
Hayır açtım ben, olmuyor.
Kapı kilitli oğlum. Ee?
E kardeş.
Dur bekle.
La kardeş.
Ha bu kapıyı zorlayıncaymış.
Allah canlandı.
Tamam çok iyisiniz.
Hı.
Hadi devam.
Tamam buralarda hiç bok yoktu. Devam hızlı.
Evet devam et hızlı hızlı. Kapıyı aç abi.
Burada bir şey çıkıyordu.
Yok çık.
Ay.
Yukarısı yıkıldı. Ha burası patlayacak çatlayacak, tamam.
Tamam. Aynen.
Gel gel kızım gel. Allah belanı versin.
<laughs> Aç kapıyı aç. Ananı satayım, kapıyı açın.
Aa! Yine mi?
Kapıyı açın.
Bak burada ayak izleri var.
Ah.
Allah belanı versin. <laughs>
<laughs> Demin de ko- Ananı geliyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aga herkes tek tek sıksın bence.
Ananı satayım, burada bir şey var.
Hep.
Bir dakika bir dakika, benim mermim çok. Son vuruş attım.
Aldın mı?
Evet aldım.
Ben de aldım.
Abi gelin kapıdan gireceğiz.
O kapı sıkıntılı ya.
Çekil.
Bu girin.
Hep beraber, hep beraber gir.
Heh tamam.
Heh.
Selamun aleyküm.
Tamam ben gidelim. Ondan almadan ha.
Kanka hemen hızlıca bakın, burada kaybetmeyin gene.
<laughs>
Ee,
Hemen. Gel.
Gir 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 çabuk.
kim düştü aşağı? Kimse düşmedi değil mi?
Ananı satayım, ben gelemiyorum, sıkıştım burada.
Tamam tamam.
Neredesin? Hayır, C T R L'ye basacaksın kanka.
Gelirsin oğlum. Heh tamam.
Tamam tamam iyi.
Buradan iki arkadan iki önden çıkıyor, unutmayın. Şu abla bir çıksın.
Yıkılacak burası.
Ananı sıkıştık. Ee, hareket edemiyorum.
Yok yok dur, daha devam edecek, bekle.
Öndeki.
Burada var.
Sıkıntı yok, geçtim.
Tamam.
Daha geliyor muydu lan?
Yok yok.
Yok.
Hayır hayır.
Şimdi gacı orada.
Ay.
Şimdi burada gelecek kapıdan.
Ay ananı avradını.
Mermilerimizi bitirdikten sonra revolver'lar alalım.
E, revo revolver bence almaya gerek bile yok.
Ondan avradını.
Şimdi zaten pompalı verecek.
Ananı satayım lan, ne hiç korkunç değilsin sen abla he. Korkmamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Ananı satayım, korkun.
Tamam gelin.
Sağda var.
Bir tane daha var. Şimdi
Kanka.
Solda var.
Solla solla solla.
hemen pompalıyı al abi.
Aç.
Aga ben niye pompalıyı?
Herkes alamıyor.
Beyler ben burada gerildim ha.
Herkes alamıyor.
Hmm.
Kanka tek kişi alabiliyormuş pompalıyı.
Evet.
Can al, can al,
Kanka her şeyi tek kişi yapabilir.
Burada mermi var.
can al.
Ben pompalı için alayım mı?
Al.
Al kardeşim.
Kanka hiç harcamadım.
Benim yok. on ikiye dokuz benim.
Ee, revolver'a mermi doldurunca sekiz artı otuz beş oldu.
Allah belanı ver.
Ananı avradını satayım.
Lan!
Kur'an-ı Kerim çarpsın ki <laughs> telefonu tükürdüm.
Lan hala <laughs>
Allah belamı versin.
<laughs> Pezevenge bak.
<laughs>
Beyler bu kapıyı açacak yürekli kim?
Ben, ben bu mu?
<laughs> Oğlum kalbim duruyor, kalbim.
Bu kapı peki? Lan burasıymış.
Anlamadım mı?
Tüh.
Geldi.
Ananı.
Aha.
Bir tane daha var.
Allah belanı.
Sağda.
Kanka mermim yok benim, mermim.
Al.
Dur.
Tamam dur.
O ne lan?
Mermim yok.
Ne yapıyor bu?
Manyak. Lan yürü git. Manyak mıdır nedir?
Oğlum deminkinde kalbim yemin ederim yerinden çıktı ha.
Yemin ederim çok fena ya.
Burada.
Kur'an çarpsın bak. Ah!
Lan hareket edemiyorum.
Oğlum ya. Şurayı açmayın bana.
Tamam sıkıntı yok.
Şurayı bana açmayın. Sıçacağım, hep ben çıkıyorum
Mermi.
Kanka burada ışık var.
önden.
Aa anahtar bulduk.
Al onu.
Aldım.
Tamam.
A player has
Allah geldi.
Lan.
assigned
Lan no, ne ha?
Ayı geldi.
Büyük bu.
Tamam.
Ananı satayım, kim güldü?
Kanka bu bu kapının anahtarı mı?
Evet.
Evet.
Kim güldü?
Hadi gidin.
Kimse girmedi.
O
Hadi git. Tamam ben gidiyorum.
Gel. O biti biti karamele sepeti.
Benim pompalım var.
Waiting, bekleyin diyor. Uyarı. Allah!
Allah kaldık burada.
Lan ne oluyor?
Ay!
<laughs>
Aa, hep beraber durun. Aha açıldı.
fenerlerimiz gitti.
Aa, açıldı.
Yok F'ye bas.
Baba ben girmem.
Olmuyor kanka.
Baba ben girmem. yetmiş canım var. yetmiş canım var.
Heh oldu.
Benim girmem. dokuz mermim var zaten.
Tamam ben gidiyorum. Gel.
Ha ikinci point'i aldık, tamam.
Anlamadım ben.
Televizyon düştü. Yo.
Buradan başlayacağız bir dahaki checkpoint.
Şura.
Ananı satayım.
Allah belanı versin.
Checkpoint'te buradan başlayacağız bir dahakine.
Selamünaleyküm. Amacımız çalıp çırpmak değil.
<laughs>
Allahu Ekber.
Anlamadım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yanıyor bir de.
Allah geldi.
Lan.
Oğlum!
Selamünaleyküm.
Tamam sakin.
Mermim bitti. Bir mermim kaldı.
Tamam benim mermim var. Ben gidiyorum önden.
Ee, Ozi bunu
Aa
First
Aa mermi.
burada,
aid var.
atabilirsin bana.
First aid var.
burada, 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 burada.
Aldım tamam. Mermi var mı?
Bak burada.
Mermi var mı?
Baba bak can can. Şey baksana aşağı aşağı.
Ne?
Aşağıda.
Baba. Gidiyor musun eline? Anlamadım ben. Tamam.
Ee, mermi falan filan bir şey var mı arkadaşlar?
Evet.
Kanka mermi varsa alayım.
Beyler.
Benim hiç mermim yok.
Bu kapı kilitliyim.
Ananı avradını.
Lan beni bekleyin.
Ee,
Ananı avradını.
Bak
sanırsam şeye geçeceğiz.
Karşı.
Ozi onun yarısı burada, görüyor musun?
Karşıya, karşıya geçeceğiz. Karşıya geçeceğiz.
Karşıya geç bakayım.
Kanka karşıya atlayamayız. Shift'te bir şekilde atlayamayız oraya. Şu demirlerden gideceğim.
Atlanıyor atlanıyor gel.
Atlanıyor mu?
<laughs> Alper de yok demir memir. Aha.
Tamam res at kanka, arkadan başlıyoruz zaten checkpoint'e.
Atladım.
Ay ay.
Atlanıyor kanka.
Ee lan pompalı gitti.
Gerizekalı yürü, bir şey olmaz,
Veriyordur ya birimize.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel gel.
vardır. Aa bak mermili de oldum.
Lan.
Yok pompalı falan yok.
Ha yok.
Gitti abi pompalı.
Ananı avradım. Tamam sıkıntı yok.
Bir tane daha geliyordu sanki.
Tamam.
Ay burada burada
Şurada şurada.
Evet.
solunuzda oğlum.
Can az olan varsa hiç.
Öbürü şurada. Şunun kafasına. Tamam. Lan böyle bir şey mi vardı burada?
Canınız varsa ben alıyorum bunu.
Beyler atlayın lütfen.
Oldu mu ha bu?
Kanka geçiliyor geçiliyor.
Kanka ben niye geçemiyorum ya?
Alper düşme. Kanka en dibinde atlayacaksın.
Kanka shift C T R L yapacaksın ha.
Heh.
Allah'ım şükürler olsun.
Beyler atlayacakmış gibi geliyor.
Yukarı çıkacağız bence. Anlamadım. Hayır hayır bunu.
Ay!
Ya oğlum.
Oğlum bir şey düştü lan üstümüze.
Ee, evet arkadaşlar. Ben gidiyorum yukarıya doğru.
Ya amma korkaksınız ha.
Ay koşmayın koşmayın.
<laughs>
<laughs> Allah belanı versin.
Bekle bekle.
<laughs> Karşıma çıktı pezevenk.
İnşallah aşağıda bir şey yoktur.
Aa, bu ne? Alabiliyor muyuz?
Bandaj. Can az olan var mı?
Yok.
Okay, let's go.
Sıkıştım, çık.
Ee, çekil.
Şuradan açacağım.
Aç kanka.
Temiz.
Bak bu patlayacak.
Bence de. Öyle oldu.
Ananı satayım kapandı.
Bu da öyle oldu.
Ananı satayım bu da gitti. Işıklarımız yok. Vallahi ışığımız yok, billahi ışığımız yok.
Kanka ben önden gitmem. <laughs> Gitsin. Şu kapı şu.
Ananı satayım.
Heh.
Tamam gel sakin bir şey yok.
Atlayacak mı bir şey mi olacak? Bakayım.
Bilmiyorum.
Bir dakika. Allah belanı versin.
Anlamadım.
Ne oluyor?
Anlamadım. Anlamadım.
Lan iki tane var.
Çağrı ölme, Çağrı ölme.
Ölmeyeceğim. Oh, canım yirmi.
Air kit, e, arkada kit vardı.
Kanka arkada kit vardı. Aşağıda. Aşağıda kit vardı.
Kit var, kit var. Burada da kit var.
Burada burada gel. Gel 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 gel.
Burada Çağrı bak.
Gel burada.
Ne oğlum?
Bak.
Var mı orada?
Nerede lan? Ha tamam var var var. Aldım aldım.
Ee,
Oğlum.
Başka var mı orada?
Yok.
yok.
Hı, mermi de aldım. Tamam.
Bekleyin geliyorum.
Mermi nerede abi?
Bitti.
Yok mermi yok.
Mermi bitti.
Kanka mermisi az olanlar alsın bir dahakine de ne yapıyoruz?
Benim beş tane vardı, o yüzden aldım.
Ve benim benim de azdı, ben o yüzden aldım.
Ya öf, patlayıcıya vurdum.
Tamam hadi gidiyoruz. Şuradan gidiyoruz kanka.
Ee, nereden
Patlayıcılara vurmayın.
Dur çık.
gideceğiz?
Şuradan abi.
Ne?
Buradan.
Aa, E ile açıldı.
Aa.
Atla.
First aid var. Ee,
Allah yanlışlıkla aldım.
Oy.
lan lan lan! Mermi var.
Oraya mı gitmemiz gerekiyor?
Ondan avradını.
Tövbe yarabbi ya. Mermi nerede?
Ondan avradını.
Ee, help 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 help.
Mermi alıyorum.
Geliyor.
Ay.
Gel abi, gel abi.
Tamam.
Aa kit var, ben alayım bir tane. Mermim de yok.
Aha Nova. Tamam, pompalı bende şu an.
Ay. Tamam kanka.
Tamam önden sen gitsen o zaman.
Okey. Ay!
Ay. Aşağıda aşağıda.
Geliyor.
Oğlum bunlar çok bak lan.
Lan önü açın.
Kapıyı ne açıyorsun Allah kahretsin.
Vur vur. Kanka bütün oyun boyunca bekleyecek miydik yani? Büyük var galiba. Kanka bir tanesi çok kötü böğürüyor ama.
Tamam bitti, koşun, koşun.
Dur bekle, mermi dolduracağım ben.
Doldur.
Şurada.
Benim de mermim.
Mermi bitmiş.
Allah kahretsin.
Yok ki mermi. Ananı!
Lan! Lan! Yanımda lan!
Öldüm abi.
İki mermim var.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Koş. Tek tek mermim kaldı.
Peşimdeler. Çıkamıyorum. Ne oluyor lan?
Bak Çağrı nasıl satıyor? Çağrı nasıl satıyor? Çağrı öldü.
Öldüm abi.
Aa! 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 Bırakın beni!
Bak Çağrı izliyor musun Can?
Bırakın lan, Allah sizi kahretsin.
Anam anam.
Abi.
Ee?
Hadi kaçamazsın Çağrı.
Kaçtınız diyor.